Nice.
Yeni set geldi geldi gibi ilk video sizlerle arkadaşlar. Bugün yanımda konuk da var. Uğurcan hoş geldin.
CombatRy'den hepinize merhabalar. Yeni set ve Vandal Bandit İlk Bela.
Aa, hayatımda ilk defa tek bir skin geldiğini hatırlıyorum mağazaya açıkçası. Hani bıçağı saymıyorum. Tek bir silah bandit. Ha bir de bıçak. İki skin. Ya iki skin ilk defa geldiğini görüyorum. Ama gerçekten bu seferki yağmacı tatlı olmuş. Ya bandit'e zaten gelmesi gerekiyordu. Bugün only bandit play. Bakalım Uğurcan'la bandit'te neler yapacağız. beş bin sekiz yüz seksen V P gelmiş. Bu arada hatıralar geçidi de gelmiş, haberiniz olsun. Eğer geçmiş yağmacılara ulaşmak isterseniz bazıları var. Bildiğiniz üzere uygun ve güvenilir V P'lere rahatlıkla klastan alabilirsiniz. dört bin üç yüz yirmi beş alacağım V P'yi tamamlamak için direkt olarak geliyor. Kopyalıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Açıklama kısmında kayıt linki var. Oradan kayıt olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Kodum da geldi. An itibariyle de setimizi alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop şuradan. Oh, ben bunların bir kırmızısını falan kullanacağım galiba. Ona zaten oyunda bakarız. Arkadaşlar kırmızısı daha iyi gibi bu arada. Ya bu bayağı havalı duruyor bence kırmızısı. Beyazı böyle. Kırmızı ya. Bıçak kısmında da yine... Oo, ikisi de iyi lan bunların. Hangisi daha iyi? Sizce iki mi üç mü daha iyiydi? Bu arada tam olarak şu an beyninizi alırım. Teşekkür ederim. iki ya. iki iki. Hocam iki. Ah! Arkadaşlar Uğurcan'ın interneti bakıma girmiş. Ekrana da mesajları koydum şaka gibi. Neyse solo devam. Oo, ben buraya geçtim. Oo, hayatta bakmazlar. Lütfen onu patlatma önümde. Teşekkür ederim. bir, iki, iki buçuk. Aha. Ayak. Ayak sesi yani. Ayak derken öyle değil. Vurdum mu lan? Aa vurmuşum oğlum, çok iyiyim. Harikayım.
Nice.
Oğlum bu fake tipi atarsa sıçtık ya buraya. Şut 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 şut. Ona sıkacak. Beni Allah kahretmesin. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Tamamen aramızda, tamam mı? Barıştık mı?
Nice.
Nasıl oluyor da benim adamım burada ve rakip jet burada? Biri bana bunu anlatabilir mi? Arkadaşlar Bandit bak gerçekten Valorant tarihte gelmiş en kötü silah olabilir. Yani belki abartıyorsun diyeceksiniz ama ben klasiği çok daha iyi kullanacağım, kullandığımı düşünüyorum Bandit'e kıyasla. Bir bozukluk var silahta, anladınız mı?
Can you just like think for a second?
Mesela bilmiyorum, mermi böyle baktığım yere gitmiyor. Sanki mermi bilerek yamuk gidiyor. Bir rüzgarı hesaplamanız gerekiyor bu silahla ateş ederken. Mide biri var mıdır? Bakalım. Varmış. Geri kaçtı. Mesela bu adamı nasıl vuracağız buradan? Vuramayacağız tabii zaten. Niye deneyelim ki? Oo, bir de bıçağı açmayacağız. Daha da güzel. İşte bak mesela nasıl öldü o adam. Sanırım adamların boynuna sıkmak gerekiyor bu silahla. Bak kafasına değil boynuna. Zaten kafasına gidiyor. Evet ben çözdüm bu silahı, tamam.
It's here, Phoenix. It's here.
Aa!
It's here.
A var, bana ulti atacak. Vallahi bunu kaçmak için attım. Oo.
E oğlum hepsini vurdu.
Jett, Jett mid, Jett mid, Jett mid.
Bak boynuna sıkınca anladınız mı? Bak şimdi buradan buraya iniyoruz. O jet tam aşağıya cross koyacak. Selamun aleyküm peek.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Heaven olabilir mi? Smoke işi şurada.
She's mid.
Bak boynuna. Bak iyi bakın.
No, no, no.
Anladınız mı?
Nice.
Anladınız mı olayı? Arkadaşlar bandit yağmacının görünümü bu şekilde. Animasyonu böyle. Hissiyatı bu şekilde. Zaten yağmacı skinleri genel olarak güzel. Bıçak bu şekilde. Sallaması böyle abi. Bıçağı bayağı beğendim. Benim en iyi birinci ya da ikinci bıçağım olabilir. Çünkü bıçak elde büyük duruyor ve abuk subuk sesler çıkartmıyor. Yani kulağa tırmalayan hiçbir sesi yok. Gerçekten çok şık yapmışlar bıçağı. Yani şu sette bıçak on puan, bu skin on puan, bu da on puan bu arada. Ama silah sıfır puan. Bandit direkt sıfır. Eksi. Adamların boynuna sıkmanız gerekiyor yani banditle. Arkadaşlar oğlum bu ne lan bu? Kafa bak, bu silahla uzaktan kafa da atılmıyor ya. Garip bir silah. Nerflemişler herhalde silahı daha şimdiden. Ne olur ne olur beni vurma. Yalvarırım başkasını vurun lütfen. Zaten şu an bak elimde sadece bandit var. Adama yalvarmasam vurulmuştum biliyorsunuz. Guys, I want to win this game. Okay, listen to me. We will win this game. Okay, we gonna rush B and we gonna win this game. Okay guys, come B, come B, come B. Clove, smoke heaven and this place.
Are, are you a YouTuber or something?
I am YouTuber. Yes, how do you know?
Bro, you play only Bandit.
Yes.
Oh, you want to win the challenge?
Yes, come on, come on guys. Let's rush B. Ha, bak yatarsın öyle, yatarsın öyle. Arkadaşlar şimdi bir şey yapmamız gerekiyor. Yapacağımız şey tehlikeli. Şunu şuraya attık, tamam mı? Tam şuradan flash da çıktık, haberleri yok. Bak o bana bana şu an bakıyor, hop bir flash da attım.
Careful, Phoenix.
Eşek kör. Bakın şimdi Bandit'in ne kadar... Guys, this is my YouTube channel.
Careful, be careful, dead.
This is my YouTube channel. Check it bro. Lan hepsi bakıyor.
Yo, nice, bro. I found it.
Dude, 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 Ramaz, is that you really?
I, I, I subscribe.
Yes, it's me really. Look at my sound. I'm gonna share this video tomorrow, okay?
Whoa, man. Very nice.
Let's let's rush A, let's rush A. Come on, come on, come on. We need to win this game.
Yeah.
Come on. Oğlum fena gaza getirdim adamlara bak. Vallahi fena gaza getirdim hepsini bak.
Okay, one.
Jet'i vurmam lazım. O yüzden buraya geliyorum arkadaşlar. Altına geçersem o kamil fark etmez. Yapma.
Sorry. Uh, seventy-eight on Jett.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Ufak bir ara veriyorum ve sizlere Hobbit'in fiyat performans kablosuz kulaklıklarından olan Haxu X bir'den bahsedeceğim. Zarif bir tasarıma sahip. yedi nokta bir desteği bulunuyor. Üzerindeki tuş ile rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Yaklaşık iki buçuk saatlik hızlı şarj süresi de bulunuyor. Type-C, U S B Bluetooth ve kablolu bağlantı özelliğine sahip. Kısacası P C'de, mobilde ve konsolda kullanabiliyorsunuz. Üzerindeki beş yönlü kontrolcü sayesinde ses, mikrofon ve yedi nokta bir ayarlarını özelleştirebiliyorsunuz. Yumuşak kulak yastıklarına sahip ve bence hafif bir kulaklık. Mikrofon testini tabii ki unutmuyoruz. Bu cümleyi de kulaklığın mikrofondan duydunuz. Yeni yağmacı koleksiyonu videosu boyunca Paxu X bir ile oynadım ve performansından da memnun kaldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada gaming modda bulunuyor. Eğer sizler de hemen incelemek ve ulaşmak isterseniz bu fiyat performans kablosuz kulaklığın linkini açıklama kısmına bırak. Hobbit'e bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ederim. Listen to me. Time to go A again, but Clove gonna go first, okay? Yürü oğlum, yürü yürü, ultisi var. Yürü yürü yürü. Yürü koçum. Yürü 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 yürü. Yürü lan yürü lan yürü yürü yürü. Korkma. Korkma, abin yanında.
Jett flank, Jett flank, Jett flank, Jett flank.
Şu bir. Flank
I
So please.
geliyor.
got him.
Ah, stun yedi. Nice lan. Delikte adam var mıdır? Yok.
Bir düşman kaldı.
Sorry.
Bir düşman kaldı.
Nice, let's go.
Hey, subscribe for him and uh, give him like.
Tomorrow morning give a comment for this video, okay?
Yeah.
I'm gonna remember your nicknames.
Okay, okay.
Okay, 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 bro.
Arkadaşlar dedim ki yorum bırakın bu videoya. Give me spike. Ben onu kurarsam ultim geliyor. Sanırım solumuzda biri var bu arada. Tamam, gerek kalmadı. Alın baba. İstemiyorum. Alın, silah da sizin olsun. Biri şurada, onu biliyorum. Satmazsam okey oldu bu.
Bir düşman kaldı.
Uh!
Nice.
Oh my God, man.
Yeni set ilk bela. Aa! Heal versem kendime. Sonra gitsem. Şurayı şöyle vursam.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ace'imi çaldı. Ace'imi çaldı. Ace'imi... Dur.
Spike A'da düştü.
Çıkacak. Çıkmadı hala. Aynen abi, sen koyarsın. Aha, özel bitiriş. Böyle mi lan özel bitiriş? E standart yağmacı bitirişi bu. Bu lurk atıyor bence. Diğerleri A'da gibi arkadaşlar. Aynen, biri A'da, biri B arkasında. Reyna B arkasındakiyle fightlıyor. Ben Reyna'ya yardım edeyim hızlısından. Smoke attım, içine girdim, vurdum. Ne dediniz o işe? Vallahi öyle oldu. Ben bir arkalarından döneceğim galiba. Bak Clove'u iki kere vurduk, bela attık. Sadece Clove'u iki kere vurmam lazım. Sen Clove değilsin lütfen, sen değil.
Bir düşman kaldı.
Clove lütfen. Oley. Kardeşim bela mı bela. Bela sesi duyduk mu? Duyduk. Bıçak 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 kuruyor. Dur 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 dur.
Arkadaşlar bıçağı birden hızlı sallamaya başladı sanki ya da bana öyle geliyor. Niye böyle oldu? Oğlum bu bıçağın bir olayı var ve ben bunu çözemiyormuşum gibi hissediyorum. Neden? Yani belli bir killin üstüne çıkınca mı acaba daha fazla bir şeyler çıkartıyor ses mes? Oğlum bu ne kadar garip bir silah ya arkadaşlar. Ya bazen böyle çok sert vuruyorsun. Bazen hiç alışamamış garip tribe sokuyor.
Bir düşman kaldı.
Bela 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 bela.
Yakala.
Düştü. Lovcan. otuz kili geçtik. Şu an yapmamız lazım bak. O animasyon nasıl yapılıyor? Yok baba. Sadece Omen'da falan oluyor herhalde bu. Ya da bana öyle geliyor. Hiçbir şey de olmuyor.
Üstü kalsın.
Üstü kalsın hocam. Geliyor mu lan o?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bak harbiden şu dediğim animasyonu editörümüz ekrana koymuştur. Valorant'ın tanıtım videosunda bir animasyon vardı. Ne diyorsun lan falan diyor olabilirsiniz bana. Böylelikle yeni yağmacı Bandit ve yağmacı kelebek serimizin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bandit'e puanım on üzerinden bir. Yağmacı skinine puanım her ikisi için de on üzerinden on. Kendinize iyi bakın. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.